E on ikide görüntü ayarları ile ilgilen gelen yenilik Tools, Preferences'da, General'da On-Screen Control seçeneğine geliyoruz. Burada U C S Size ile ilgili işte orta büyüklükte ya da çok büyük olarak şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunu burada, e, Auto Transparent Toolbar seçeneği var. Eğer bunu kaldırırsam, uygula ve OK dersem buradaki transparan seçeneği artık şu şekilde aktif hale geliyor. Geldim buradan dedim ki Auto Screen Controls, bunu kaldır, bunu kaldır, uygula ve OK dediğim zaman buradaki transparan görüntülerin ekranda sabit kaldığını görüyoruz. Ama tekrar şuradan yine aynı şekilde, şu şekilde döndürmeler ekranda sabit kalıyor. Geliyorum buradan tekrar Preferences General'dan On Screen Control ile bunları işaretliyorum ve tekrar eski haline, yani üzerine geldiğim zaman aktif hale geldiğini görüyorum. Bir de, e, diyelim ki yön belirtme menüsünde, yani şöyle bir yüzey alalım ve uzadığını görelim. Burada yön belirtme menüsünün üzerine geldiğiniz zaman şurada okların, e, şöyle transparan olduğunu, ok yönlerini ve üzerine gelince tekrar kaybolduğunu görüyoruz. Bununla ilgili de tekrar Tools, Preferences'ta, General'da, On-Screen Control'de bunları kaldırdığımız zaman ve OK dediğimiz zaman, şimdi yön belirtme menüsünü kullandığımda şu şekilde onların da artık direkt ekranda sabit kaldığını görüyorum.